Hava soğuk ya. Evet başladık saklambaça.
Arda saklanmış bitti.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya, dur Arda sana bir şey diyeceğim. Arda sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ha. Saklambaç bittiğini yerden yükseğe geçeceğiz, topa geçeceğiz, tamam mı?
Tamam hadi saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sıra saklan be. Ya hayır.
Evet.
Of ya yetişemedim. Hadi bir daha sayayım aferin.
Hadi. Ben.
İyi say, bekle saklanayım.
Bir, iki, dört, beş,
Bekle. Çabuk. Saydı saydı saydı.
yedi.
Dur. Bekle.
Yiyorum ben de. Ha.
Hayır. Buraya giriyor.
Abi, ya ama.
Sobe. Sobeledik çak. Ben sayayım mı?
Hayır ben yok ben.
İyi say say hadi say.
İki, bir, üç,
Saklan. Bakma.
dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört. Aa, sonrası saklanmayan Gördüm seni.
Ama ben sobeledim. Deniz'i bul.
Ama seni görmüş.
Olsun sobeleyemedin. Ha o.
Sakın yapmayacak.
Söyleme.
Söyle.
Gel.
Uzağa saklanma.
Şimdi yerden şey geçelim mi?
Geçeyim ondan sonra topa geçeceğiz zaten, tamam mı?
Hadi.
Tamam mı?
Tamam. Hı, hadi.
Hop.
Siz gittikten sonra ben de artık eve giderim. Annem çağırıyor.
Siz, senin evin nerede Arda abi?
Yakın benim evim, yakın. Sen merak etme.
Şurada mı?
Keşke.
Duran orada mı?
Yakın yakın.
Şurada mı?
Hı, orada orada. Orada.
Babam beni, babam senin evine zaten orada duruyor. Orada duruyor.
Deniz'in işi bitti galiba. Gel Deniz. Sobe, sen sobeleyemedin. Beni sobele yerden şey geçelim hadi.
Bir de sayıyor mu?
Hidos saymayı bitirdi. Sen sobele yerden şey geçelim.
Ben saklambaç, saklambaç.
Bana söyleme. Hidos'a söyle. Bana fark etmez.
Saklambaç.
Abi. Bu hala saklambaç oynamak istiyor.
Lan bilmem.
Yerden yüksek oynayalım.
Sen ne dedin? Ben de tamam sayayım.
Bana fark etmez. Ne oynayalım söyleyin.
Saklambaç.
Sence?
Sayın doğru.
İyi, bana da fark etmez. Saklan o zaman. Ne bileyim. Say o zaman, ne bileyim say. Bana fark etmiyor. Hepsini oynarım. Az kişi oldum. Ah, buraya bakıyor. Ah, Deniz sobelendi maalesef. Görürse kesin sobeleyecek. Bulamadım. Uzaklaşsın bekle. Hadi uzaklaş ya. Buraya bakıyor. Uzaklaş ya. Görecek kesin. Sobe.
Ama seni sobeledik.
Of ya.
Sen de sobelemiyorsun Arda abi.
Devam mı, başka bir şey mi geçelim?
Devam. Devam.
Tamam, ben sayacağım o zaman. İyi, bana fark etmez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oh. Ee, önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Kimler varmış orada acaba? Deniz Hanımlar orada mıymış acaba?
Arda abi. Bir daha kafam gidiyor. Hemen koşalım.
Sobeleşen mi?
Hayır benim kafam gidiyor.
Yine mi? Hidoş'u gördüm. Hadi görmedim. Görmedim sayalım.
Tabii.
Ya bravo.
Ne var acaba?
Tuvaleti gelmiş. Tuvaleti gelmiş. Şimdi o
Ne hala bunun tuvaleti geliyor ya?
havadandır belki de. Ee, şimdi o gelene kadar yerden çıkma yoksa devam edelim.
Yerden hiç olmadı.
Hadi kaç. Ebesin.
Ya hayır, sakin ol.
Sen beni kovala, ben ebe olacağım hadi. Tamam şimdi ben ebeyim. Ya ha ha ha.
Aha ya. İstekliyim ama.
Evet yüksektesin.
Yeah. Saydım ama elimi.
Evet biraz kaygan.
Ben nereye geçeceğim?
Hmm.
İkinci arkamı dönemem. Neden dönemem? Ay ben buradan neden dönemiyorum? Artık ben hala tavuk. Şu ne ya?
Ne ne?
Ay yok mu ya? Ay. Ay, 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 ay geceleri geliyor.
Pardon. Ha geliyor geliyor.
Ama şu ne ya? Bu yıldız.
Karanlık oldu demek.
Şu ne?
Kışın hava erken kararıyor.
Ha?
Kışın hava erken kararıyor.
Ya bu bu ne ya? Burada ne var ya?
Bilmiyorum.
Tamam saklanma ya.
Tamam sabredin. Biz ee, yerden şık oynayacağız.
Havada ne var bilmiyorum.
Oynayacak mısın?
Evet.
Tamam hadi dikkat ol.
Ama ağlamak yok.
Ağlamayacak. Ağlamak yok evet.
Tamam.
İyi o zaman oynayalım.
Çalış.
Ağlarsan çıkarım oyundan.
İkimiz de çıkarız artık. Ben orada da ayaklarımı tutuyorum. Bak el yerde değil. Ben yukarıda çıksam bile olmaz ya. Anam beni.
Ah çıktı çıktı evet.
Ya çıkamadım bir saattir şuraya.
Yavaş çarpışmayın.
Ya ben şuraya gidiyordum. O da oraya gitti. Ben bilmeden.
Ayaklarım nerede?
Evet. Biraz da var. Ya adam şunları da var. Şunları da var.
Dolaşacağım. Ya.
Dolaşsam mı? Ya.
Hadi ben ebeyim ben.
Hala sen ebesin.
Haydi hala ben ebeyim.
Bak geliyordu, bak nasıl gitti. O ne Arda abi?
Peçete.
Arda. <laughs> Evet sen.
Heh. Tamam ben ebeyim.
Dur dur dur. Evet değil.
Ben ebeyim ben, yükseğe çık.
Ayaklarım evde.
Yükseğe çık, ben ebeyim.
Dur Arda.
Oynuyor mu? Hadi kaç. Ne oynayacaksın? İstiyor musun bir şey oynamak?
Yeah. Gelemez ki, gelemez ki. Ya Arda abi neden şey oluyor? Ana. Çıkamıyorum, gidemiyorum. Çünkü Arda. Arda şuralara dolaş ya. Görün, gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Oyun oynamıyor mu Deniz?
Geçtim. Aha kayıyorum. Arda ben neden şunları geçmiyorum?
Bilmem.
Ben şunları geçmem.
Oyun oynamıyor mu Deniz? Gel hadi. Ne yapacaksın? O ne ya? Onları bırak Deniz ya.
Bilmiyorum ne yaptığını.
Boş ver.
Ne yapıyor adam? Ha? Ne yapıyor bu Arda abi adam?
Sen kaç İdoş?
Tamam. Şey, nereye bakıyorsun sen?
Birisi tanıdığım geldi sandım ya, önemli değil. Kaç sen, senin kaçmanı bekliyorum hadi.
Tamam sen do şurada dolaşman lazım.
Kaç sadece, sen ebelenirsen ben ebe olacağım. Korkma. Zaten başka kimse oynamıyor.
Ama Arda abi.
Ben ebeyim zaten.
Evet saat ebele.
Hayır kaç. Ebe.
Seni yakalayacağım. Hayır koşman lazım senin.
Ama yakalayamazsın o zaman.
Ya yakalarım.
İyi hadi gel hadi gel. Gel.
Oyun oynuyor mu Deniz?
Bileceğim seni. Evet.
Ha Hidoş beni böyle de aferin Hidoş. Aferin sana. Şimdi ben yapayım. Hadi Deniz oyna. Oynuyor musun hadi? Hala mı şey? Ha?
Evet.
Deniz oynuyor musun? Ha bakma bakma şu tarafa git.
Hayır bakmıyorum, buradayım.
Ya tam gelecek zaman daha. Git şu çimlerin arkasına falan bir yere yap.
Ya şurayı yapsın.
Evet git oraya yap hadi.
Orayı yap. Ya burayı yap.
Git o tarafa bir yere yap.
Şurayı yap.
Tamam, geçti geçti.
Buraya koku geliyor.
Geçmiş hadi oynuyor mu?
Arda abi orası koku geliyor. Şuraya yapsın gitsin.
Tamam oynuyor mu yerden sek?
Yapmayacaktım.
Boş ver evde yaparsın hadi. Oynuyor mu yerden sek?
Ben oynuyorum.
Hadi buyur geç yukarı.
Hop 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 hop.
Yukarı. Tamam ben yapayım.
Aa! Ya ben ne yapıyorum ya? Salak mısın ya? Benim bak
Ah ya. Deniz yukarı çıktı.
Ben de çıktım. Nasıl bak denize bak bak.
Deniz çok hızlı ya.
Evet ya, bizim çok güzel. Herhalde duşlanmış.
Ebeleyemedim ya. Ebeleyemedim.
Nasıl yapacağım? Ben çok hızlıyım. O yap.
Ah ya.
Seni bilemiyorsun Arda abi. Benim de boş boş boş. Bence ben daha uyumuştur. Benim benim uyumuş.
Başları sana.
Bence ben daha uyumuştur. Benim benim uyumuş.
Bitti bitti bitti. Bitti
Bence ben daha uyumuştur. Benim benim uyumuş.
bitti bitti.
Bence ben daha uyumuştur.
Bitti bitti.
Benim benim uyumuş.
Bitti bitti.
Bence ben daha uyumuştur. Benim benim uyumuştur. Bence ben daha uyumuştur.
Ne oluyor? Ana. Gel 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 gel. Git git. Git. Bak denize bak denize.
Ah ya.
Ama. Hayır bir yere kırmasın. Start. Ama yürüyene.
Ah ah. O neydi ya? Ah.
Çıktım. Çıktım. Çıktım Arda abi. Sen gidiyorsun.
Tam uzaklaşın. Ebesin.
Ya ebe değilim ya.
Ayağın yerde.
Arda. Hayır ya. Hayır.
Tam beni ebele beni.
Arda. Dur. He. Hayır sen.
Ama öyle yaparsam sana çarparım. Benim bacağım uzun yüzüne gelir.
Arda abi sen düşsün şimdi.
Ne oldu?
Senin büyüklüğüne bak ya. Hadi gidebiliyor.
Ya çıktı.
Ee.
Yakalayamadım.
Yeter. Ne bilmiyorum. Benim uzun ya. Ellerim unutmaya başladı. Benim ellerim bak. Evet.
Ebe.
Evet. Evet. Aa. Ebeleyemedim.
Tamam ben ebeyim ben.
Aa, babam hala orada telefon istiyor. Telefon.
Ebele. Tamam.
Aa, babam hala orada telefon istiyor.